Bu makale Cins Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Yaşar Süngü. Çift kanatlı gençler. İçerisi aynalarla kaplı, sadece sizin sığabileceğiniz kadar dar olan tek kişilik bir asansördesiniz ama kendinizi sıkışık bir mekanda hissetmiyorsunuz. Çünkü aynalar size mekanı geniş hissettiriyor. Yaşadığımız zaman dilimi de böyle bir şey. Arkamızdaki ayna geçmişimiz, önümüzdeki ayna geleceğimiz, yanlardaki aynalarda geçerken gördüklerimiz. Geçmiş, gelecek ve başkalarının anlarıyla yaşadığımız için mekan uçsuz bucaksız geniş bir alan gibi geliyor. Oysa anın içinde sıkışmış duruyoruz. Hayal kurmayı neden severiz? Çünkü hayaller bizi an denilen zindandan çıkarıp özgürleştiren tek yoldur. Hayal kurarak dünyanın her yerine araçsız uçabiliyoruz. Dünyanın en yakışıklı erkeği ya da dünyanın en güzel kadını olabiliyoruz. Dünyanın en zengini, en güçlüsü, en karizmatik insanı olmak saniyelik bir iş. Hayal kurarak satın alamayacağın hiçbir şey yok. Hayal dünyasında zaman yoktur, engel yoktur, yokuş yoktur, zorluk yoktur. Her şeyi anında yapabilir, anında elde edebilirsin. Hayal dünyasında yaşamak güzeldir. Dünyanın sıkıntılarından kısa bir süreliğine de olsa hayallere sığınmak bizi rahatlatır. Boşalan enerji depomuzu doldurur. Neden? Çünkü hayaller zamanla ve mekanla sınırlı değildir. Hayal kurmaya başladığınız anda zamanın içinden sıyrılırsınız. Buradaki tek sorun hayal dünyasından çıkamamak. Yeniden gerçek hayata dönerek hayallerimizi kendimize fener yapmamız gerekiyor. Yani yaşadığımız o dar ama geçmiş ve gelecekle genişleyen ana geri dönüş şart. Şairin hayalle yaşayanın da yaşamayanın da dediği gibi ne hayalsiz yaşanır ne de hayalli. Yani an denilen yaşadığımız zaman diliminde uçmak için hayal şart. Hayal bir kanat ama tek başına bizi uçurabilecek kadar güçlü değil. İkinci kanat bilgiyle yüklü eylem. Önce hayal et, sonra hayali gerçekleştirmek için gerekli bilgileri öğren, sonra da bu bilgilerle harekete geç. Türkiye'de 26 milyon öğrenci var. Yani bu ne demek? 143 ülkenin nüfusundan fazla sayıda uçmayı bekleyen genç demek. Bu inanılmaz bir potansiyeldir. Bunları uçuracak bir ortam, bir iklim ve havaalanı lazım. Mevcutlar yetmiyor. Mevcutlar yetmiyor ama bu alandaki boşluğu dolduran kurum ve şahıslar da yok değil. Sivil Toplum Kuruluşu YGA, geleceğe umutla bakmamızı sağlayan çift kanatlı gençler yetiştirmek için kurulmuş. Kurucusu Sinan Yaman, bizim için çift kanat vicdan ve donanım demek. Bir kanatta toplumun sorunlarına duyarlı, diğer kanatta da bu dertleri teknolojiyle çözecek, dünya çapında ilklere imza atacak, yetkinlik ve beceriye sahip olan gençler yetiştirmek için var YGA diyor. YGA'nın Milli Eğitim Bakanlığı ile birlikte yürüttüğü Bilim Seferberliği kampanyasıyla bugüne kadar 800 en dezavantajlı köy okuluna çocuklara bilimi sevindiren robotik kodlama gibi teknikleri öğreten Twin setleri ulaştırılmış.
Görme engellilerin hayatını kolaylaştıran akıllı baston WeWalk, Time dergisinin 2019'un en iyi icatları arasında gösterildi. Dünyaca ünlü Fortune 500 şirketlerinin yarıştığı Edison ödüllerinde altın ödülün sahibi oldu. 5 milyon TL uluslararası yatırım aldı. Türkiye'nin ilk yüzer güneş enerjisi sistemini kuran TYT, dünyayı en iyi rehberlerin sesiyle keşfetmemizi sağlayan Piri, görme engellilerin kapalı alan ve toplu taşımada hayatını kolaylaştıran Poylabs gibi YGA mezunlarının kurduğu çift kanatlı girişimler de büyümeye devam ediyor. Akla ve kalbe danışarak yapılan bu projeler başkalarına da ilham veriyor. Bu özgün bir sosyal ve ekonomik kalkınma modeli. Sistemle en son teknoloji en yoksul çocukların kullanımına sunulabiliyor. Kuruma üye olup çift kanat edinen gençlerin geleceğin çift kanatlılarını da yetiştirmek için canla başla gönüllü olarak çalışması çok iyi düşünülmüş ve uygulamaya geçirilmiş bir yöntem. Kuruma destek verenler arasında Profesör Aziz Sancar, Profesör Doğan Cüceloğlu gibi bilim isimleri, Ezgi Mola gibi ünlü sanatçılar ve ünlü iş insanları yer alıyor. Kurucusu Sinan Yaman, YGA açılımını Yunus'un gönüllü aşıkları olarak görüyor. İlim, ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir diyen Yunus Emre'yi kendilerine rehber etmişler. Kendini bilmenin çift kanat anlamına geldiğinin bilincindeler. Yunus'un yaşadığı topraklarda yaşayan gençlere çift kanat takıp uçurarak dünyayı değiştirmek istiyorlar. Yolunuz açık olsun. Bu makale Cins Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.